Selamlar değerli oyunsever dostlar. Final partimize devam ediyoruz. 3. serisindeyiz. Her zamanki gibi giriş kısmını çok kısa geçiyorum. Çünkü seri bölümler bunlar artık arda arda gelecek.
And you said so. You'll not cut through their fleet. Push them in the sea.
Siz zaten nerede olduğunuzu biliyorsunuz. Burası Frenk Benjamin Oyun kanalı. Kaliteli, filtresiz Türkçe oyun videolarının adresi. Abicim yanlış. Amma uzun sürdü be. Beyler ben biraz ilerlemem lazım ama ya. Selamlar beyler.
Bloody hell! Which ones?
Come on.
Shoot us!
Hadi abicim açın şunu. Aha. Kim bu? Kral. Vallahi o. Yani eski kral. Aa. Vallahi geldi herif.
Abicim hiç sen kenara çekilsen bunun sonu pek kötüye doğru gidecekmiş gibi böyle bir izlenim var içimde. Bir kahramanlık yapmaya kalkma sakın.
Any last words?
Shut your trap. Fight.
You had your chance.
Ya abicim hiç gereksiz hareketler bunlar gerçekten. Düşenin kim olduğunu tahmin etmek zor değil.
Witcher,
Hah.
I was hoping you'd come.
Avallak'a çok benziyorsun. Sana bunu söyleyen olmuş muydu hiç?
Because I've something to tell you, but I'll do so afterwards.
As you expire.
O maskenin nasıl bir özelliği var hocam? O sesi nasıl çıkardığını bana bir merak ediyorum. <laughs>
Go on, show me your spins, pirouettes, and feints.
Bak sana ateşle dövüşeceğim.
I want to watch.
Senden korkan senin gibi olsun lan. Senle işimiz var tatlım. Eredin uğraşma. Elimdeki kılıç iyi kılıç.
Au! Nereye attın bizi be kardeşim? Ah! Nereye geldik lan? Kardeşim çok öyle hareketler yapmanı tavsiye etmiyorum.
Lost your nerve?
Yalnız şu anda bir dakika. Dur abi dur. Dur. Envanter. Hadi tatlım. Nerede oğlum bu herif? Bu arada canım bir bug mı var? Bir canım gitmiyor benim ya.
Well, well. Cornered you can bite.
Lan oğlum ne oluyor? Benim niye canım gitmiyor?
Au. Bir tarz bir bug var şu an sanırım. Benim canım gitmiyor arkadaşlar. Ya da bu oyunun olayını bilmiyorum. Yani belki de ölmememiz lazım bu savaşta falan. Oh shit. Ha, canımız gitti. Oğlum herife bak, şey yağdırıyor. Nerede bu herif? Evet, ilk defa canımız gitti. Demek ki bir sorun yok. Canımız gidebiliyor ama. Oğlum yeni aldığımız kıyafet veya bir şey mi aldık biz acaba? Gel gel yapıyor salak. Öleceksin şimdi anasını satayım. Ölmedi mi? Bir güncellendi görev ama. Kaçtı. Son hamleye bakar mısın ya? Tam bir Witcher hamlesi. Kardeşim o güzel gözünü çıkardığım için üzgünüm ama. Bekliyorum hamleni.
Ya Eredin kardeş. Sen kendini ölümsüz sanırsın. Riviyalı bir aksakallı gelir sana ölümü tattırır.
You said you had something to tell me.
Avallac'h has tricked us both. He set us against each other, and he's made off with Cirilla.
I don't believe you.
Bir şeyler oluyor. Her zamanki gibi. Tam zamanında. How Cavern isimli
Where's Ciri?
What? I thought you knew.
All I know is Avallac'h might have betrayed us.
bir kılıç aldık.
What the? That a storm?
Geralt, look!
What? What the hell's happening?
I find it damned hard to believe, but the gate between the worlds is open. We must reach the tower, quickly. Stop Avallac'h, while this can still be reversed.
Bizi neler bekliyor?
What are we gonna find there?
If the tomes are to be believed, nature's laws will cease to hold. Gravity, time, Undvik, all of it will be turned on its head.
Exaggerating for effect, right?
Not one bit. The conjunction of spheres has begun. The worlds, they're aligned, permeate one another. Avallac'h could use this, bring the NL here, or something far worse.
En azından Ciri'nin yerini biliyoruz.
At least we know where to look for Ciri.
Follow me, and stay alert.
Evet sevgili dostlar, final partımızın ikinci bölümünü burada sonlandırıyoruz.
We need to focus on Ciri.
Bir sonraki final partımıza tam bu noktadan
What do you think Avallac'h wants from her?
Same as Eredin, I imagine.
başlayacağız.
He will use her to open a gate between the worlds.
Direkt arkadaşlar takipte kalın. Hızlı bir şekilde seri bölümlerini atacağım. Hiç merak etmeyin. Arka arkaya final partlarını seri bir şekilde izleyebileceksiniz. Evet. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.